Üzdüğüm bütün çocuklar ve onların anneleri için. Devletin o şerefli makamından ayrıldığında bir gün gene yüzleşeceğiz. Bu dünya böyle sürmez. Senin boynuna köpek tasması takıp seni sokaklarda gezdireceğim.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Sedat Peker'in ifşalarına operasyonla cevap verdi. iki bin on yedide Cahit Çetin'in öldürülmesiyle başlatılan soruşturma yeniden raftan indirildi.
Köpek tasmasıyla gezeceksin. Eee, kolpacı.
Cahit Çetin, otuz bir Ağustos iki bin on yedide yol ortasında iki kişinin saldırısına uğradı. Çetin'le kavga eden şüpheliler Cahit Çetin'e ateş etti. Kolunda Sedat Peker dövmesi bulunan Çetin, aldığı yaralar sonucu hayatını kaybetti. Tutuklanan dört kişi üzerinden yapılan savcılık soruşturmasında cinayetin arkasında bir suç örgütü var denilmişti.
Cumhuriyeti Devleti'nden özür dileyecek. Gelecek adalete teslim olacak. Kuzu kuzu cezaevine girecek.
Ulan bırak!
Sedat Peker'in Soylu hakkındaki açıklamaları üzerine İçişleri Bakanlığı o soruşturmayı yeniden açtı. Soylu'nun talimatıyla Sedat Peker'in adamlarına dört ilde eş zamanlı operasyon düzenlendi.
Bugün bunun için alınması için Emniyet Genel Müdürlüğü'ne KOM dairesine yazı yazdırdım. İçişleri Bakanı olarak benim görevim önleyiciliktir. Meseleyi gördüğüm an meseleye müdahale etmektir benim görevim.
Köpek tasmasıyla gezdireceğim ulan seni. Tuvaletle yasakladım sana. Göreceksin lan sen.
İstanbul, Aydın, Düzce ve Yalova'da baskınlar yapıldı. Operasyon İstanbul Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce gerçekleştirildi. Sedat Peker'le bağlantılı oldukları iddia edilen on üç şüpheliden onu gözaltına alındı. Peker'in avukatı Avukat Ayhan Sağıroğlu da gözaltına alınanlar arasında. İçişleri Bakanlığı Sağıroğlu'nun pasaportuna el koydu.
Kuzu kuzu cezaevine girecek ve cezasını çekecek.
Sen adam değilsin. Bu yüzden bakan da değilsin.
Şüphelilerin adreslerine yapılan aramalarda dört tabanca, bir kılıç, yüz kırk dokuz mermi bulundu. Toplam değeri dokuz yüz on beş bin lira olan on iki adet de çek ele geçirildi. Operasyonda dikkat çeken bazı detaylar var. İlki, soruşturmanın dört yıl rafta bekletilip tam da Peker-Soylu kavgası sırasında yeniden açılması. Çünkü Peker'in A K P iktidarı için mitingler düzenlediği dönemde cinayet soruşturması rafa kaldırılmıştı. İkinci dikkat çeken nokta ise çok daha enteresan. Bazı gazeteciler Erdoğan iktidarının Sedat Peker çetesini terör örgütü ilan etmeye hazırlandığını yazdı. Bu amaçla Cahit Çetin cinayeti üzerinden operasyon başlatıldığı öne sürüldü. Peker'in adamlarına yaptığı silahlanma çağrısı ve muhaliflere yönelik oluk oluk kanlarınızı akıtacağım sözlerinin de terör faaliyeti olarak gösterileceği iddia edildi.
Ne zaman ki eğer bu kadrolar yorgun düşerse, Vatandaşın kendini savunma hakkı doğarsa, meşru müdafaa hakkı doğduğu zaman biraz önce size dediğim şeyi yapacağız. Adeta dünyanın şah damarları kesilmişçesine oluk oluk hepsinin kanlarını akıtacağız kardeşlerim.